Ailesel ve çevresel nedenlerle maalesef günümüzde bel fıtığı sayısında artış mevcut. Öksürmekle, hapşırmakla fıtık oluşabiliyor. Bel ağrısı olmaz bel fıtığında. Bel fıtığının tekrarlama oranı yüzde üç beş. Program başında söyledik.
Haberler nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum Melis Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Hocam geldiğinizden beri adeta bize çok güzel bilgiler veriyorsunuz. İlk olarak teşekkür edeyim. Ee, sağlık konusunda bilinçli olmamız gerekiyor haliyle. Ve konu başlıklarımızsa aslında fıtık. Türkiye'de çok sık görülen bir hastalık, siz daha iyi biliyorsunuz. İlk olarak bel fıtığıyla başlayalım dilerseniz hocam. Bel fıtığı neden oluşur?
Bel fıtığını oluşturan nedenler birden fazla. Her şeyden önce ailesel yatkınlık var mı yok mu? Bu ailesel yatkınlık adına söylediğimiz şey, işte bir çocuk doğduğu zaman aa, annesine benziyor, babasına benziyor. Anne tarafından biri gelir, işte teyzesine benziyor. Baba tarafından birisi gelir, halasına benziyor. Hep dış görünüşü güzel olan şeyleri benzetiriz. Ama hastalıkların da ailesel yatkınlık olduğunu unutmamamız gerekiyor. Birinci neden bu. Neden bunu üstüne bastırarak örneklendiriyorum? Çünkü herkes aynı işi yapmaya rağmen, aynı yaşta olmaya rağmen, aynı kiloda olmaya rağmen onda bel fıtığı oldu, ameliyat oldu. Onda bel fıtığı var, işte fizik tedavi görüyor, bende yok. O zaman da çevresel faktörler devreye giriyor. Çevresel faktörler neler? Çocuk yaştan itibaren egzersiz yapıyor mu, yapmıyor mu? Çocuk yaştan itibaren tüm vücudunu geliştirecek, geliştirmeden kasıt o bildiğimiz klasik vücut geliştirme değil, tüm vücut kaslarını geliştirecek egzersizleri yapıyor mu, yapmıyor mu? Bunlardan da en ideali yüzme sporu. Bunlardan en ideali e, çocuklara düzenli olarak tüm eklemlerini hareket ettirecek oyunlarla egzersiz yaptırmak. Ama maalesef günümüzde masa başında hep çalışılıyor. Masa başında hep sürekli sınava hazırlık, sınav kaygısı, onun verdiği stres ve bununla beraber hareketsiz bir yaşam var. Bu hareketsiz yaşamın kendisi de kaslarda zayıflığa yol açtığı için en ufak bir ağırlığı kaldırmada veya bazen öksürmekle, hapşırmakla fıtık oluşabiliyor. Burada öksürmek, hapşırmak veya kabızlık nedeniyle ıkınmak fıtığın nedeni değil. Bunlar tetikleyen nedenler. Çünkü oradaki ligaman dediğimiz fıtığın önünde bariyer oluşturan yapıda bozukluk varsa sizin o yaptığınız ıkınma işlemleri onu arttırır. Ya da omurganın etrafını çevreleyen kaslarda zayıflık varsa, desteği yeteri kadar sağlamıyorsa fıtık gelişir. O yüzden çevresel etkenler olarak da hareketsizliği, obeziteyi mutlaka saymamız gerekiyor. Bunların dışında kişilerin kendilerinin ayrıca Ani ve ağır hareketleri yaparken mesela dizden çömelerek bir şey alması gerekirken belden eğilerek alıyor. Kalkarken yataktan fırlayarak aniden kalkılıyor. Halbuki yan dönüp dirsekten destekle kalkması gerekiyor. Bu nedenlerle, ailesel ve çevresel nedenlerle maalesef günümüzde bel fıtığı sayısında artış mevcut.
Hı hı. Peki hocam, bel fıtığının belirtisi tam olarak nedir? Her kalça ve bel ağrısı bel fıtığı mıdır?
Her kalça ve bel ağrısı bel fıtığı değildir.
Hı hı.
Bel fıtığının belirtisi çok tipik bir şekilde sağ veya sol veya iki kalça birden. Bel ağrısı olmaz bel fıtığında. Bel fıtığında kalçanızın içine, hastaların deyimiyle izin verirseniz söyleyeceğim. Hangi dili konuşsa konuşsun, eğitim seviyesi ne olursa olsun hepsinin söylediği cümle şu. Kalçamın içini sanki matkapla, bıçakla, şişle oyuyorlar. Arka taraftan boylu boyunca eğer fıtığınız alt seviyelerde ise ayak topunuza kadar gelen ağrı olur. Fıtığınız eğer üst seviyelerde ise bu sefer yine kalçamın içini matkapla, bıçakla, şişle oyan bir ağrı ve o ağrı dizime kadar ya da kasığıma kadar gelen bir ağrı şeklinde. Ama çok tipik bir şekilde kalçamın içini oyan ağrı. Bu bel fıtığının tipik bir ağrısı.
Hı hı.
Bunun dışında bel ağrısı kesinlikle fıtık ağrısı değildir. M R'ınızda eğer fıtık görüldüyse ve sizde sadece bel ağrısı varsa kesinlikle sizin ağrınızın nedeni bel fıtığı değil. Dolayısıyla ameliyat önerilirse yanlış, buna yönelik fizik tedavi verilirse yanlış, buna yönelik ilaçlar verilirse yanlış. Bel ağrısını yapan nedenleri irdelemek gerekir.
Hı hı.
Bunları da isterseniz ayrı bir programda yine sizinle paylaşabiliriz.
Tabii.
Kabaca başlık olarak şöyle verebilirim. Hastaların kendisinin geçirdikleri cerrahi işlemler sonrası pelvik taban kaslarındaki veya kalça kemerinin orada veya lomber bölgede veya lumbosakral bileşkedeki kasların zayıflığından kaynaklanan ağrılar var. Veya inflamatuar ağrı olarak adlandırdığımız romatizmal gruptan hastalıklarla kaynaklanan ağrılar var. Ki hiç unutmam, bir hanımefendi ayağındaki yaralarla geziyor, sedef hastasıyım diyor ama bir o kadar oturup kalkarken bel ağrısı var. Neye odaklanmış? Görsel yaralara odaklanmış. Halbuki sedef hastalığı da bir otoimmün hastalık. Bunlar da beraberinde yine inflamatuar ağrı grubuna giriyor. O hastayı romatoloji uzmanı meslektaşımla telefonla görüşüp gerekli bilgilendirmeyi yaptıktan sonra yönlendirdim ve ona romatizma ilaçları başladıktan sonra ciltteki o görüntülerin de kaybolduğunu gördüm. Dolayısıyla sadece M R görüntüsüyle hastaları bel fıtığı demek doğru değil. Az önce bahsettiğim kalçanın içini oyar gibi olup ayağınıza, ayak topuğunuza veya dizinize kadar varan ağrı varsa muayenenizde de nörolojik defisit dediğimiz kuvvet kaybı, duyu kaybı veya bacak kaldırma testinin pozitifliği veya derin tendon refleksleri adını verdiğimiz reflekslerde kayıp varsa evet bu hasta bel fıtığı. Kayıp ileri düzeyde ise cerrahi, kayıp ileri düzeyde değil veya hiç yoksa fizik tedavi öneririz onlara da.
Hı.
Peki ameliyat hangi durumlarda yapılıyor hocam?
Ameliyat bir, ağrı mutlaka ve mutlaka kalçanın içini oyar gibi olup arkadan aşağı inecek. İki, M R'da bunu izah edecek olan bir patolojik görüntünün olması gerekiyor. Fıtık veya lateral recess dediğimiz veya far lateral fıtık dediğimiz orada sinire bası yapan bir e, etkenin olması gerekiyor. Üç, muayenede de kuvvet kaybı, duyu kaybının olması gerekiyor. Bazen muayenede kuvvet kaybı, duyu kaybı olmaz ama hastanın şiddetli ağrısı var. Bunlarda da medikal tedavi dediğimiz ilaç tedavisi veya fizik tedavisi, yani fizik tedavinin kendisiyle beraber tüm kurallara uyması. Bunların hepsini yapmaya rağmen eğer ağrı geçmiyorsa ve tipik o ağrı varsa E M G denilen test yaparız. O da eğer bize başka bir neden göstermiyorsa, başka bir nedenden kastım ne? Piriformis sendromu dediğimiz kalçamızda tam o iğne yapılan yerde piriformis kası var. O kasın mesela spazmında veya o kasın orada herhangi bir kitle veya o bölgede herhangi bir lezyon varsa yine siyatik sinir adını verdiğimiz boylu boyunca seyreden sinirde temas halinde olduğu için bir ağrı yapar. O ağrı da yine piriformis sendromunun ağrısı da bununla karışabilir. E M G bize bu ayrımı sağlar. Mesela enjeksiyon yapıyorlar. Kalçadan iğne yaptırdım derler. Kalçada mesela herhangi bir antibiyotik, analjezik adını verdiğimiz ağrı kesici yapılır. Onlar da sinire eğer denk gelirse, o siyatik sinir dediğim sinire denk gelirse iğnenin yapıldığı anda o bahsettiğim ağrı ortaya çıkar. Kalçamın içinden bacama vuran bir ağrı oldu der, bas bas bağırır. İğnenin yapıldığı anda, o an. Bu da siyatik sinir yaralanması dediğimiz enjeksiyona bağlı bir yaralanma. Ee, o yüzden bunu da bel fıtığıyla karıştırmamak için hastadan öykü adını verdiğimiz ilk sorgulamayı yaptığımız zaman bunların hepsini sormamız gerekiyor. Bunları sorduğumuz zaman eğer bahsettiğim gibi olayda herhangi bir iğne yapma, bir enjeksiyon olayı, buna bağlı bir yaralanma yoksa, piriformis kasına ait bir bulgu ortada yoksa, ağrısı bel ağrısı değil de kalçadan bacağa vuran bir ağrı şeklindeyse, M R görüntüsünde bunu izah eden bulgu varsa, nörolojik muayenesinde de eğer bulgularımız mevcutsa, bulgu mevcut değil de tedaviye yanıt alamıyorsak sosyal hayatını etkiliyor, dışarı çıkamıyor, ayağa kalkamıyor, bas bas bağıran bir kişi işini gücünü yapamıyor. Bunda da cerrahi indikasyon var demektir.
Peki hastaların endişelerinden biri de şu oluyor bazen hocam. Ameliyat oldu, bel fıtığı ameliyatı. Sonrasında fıtığın tekrar oluşma ihtimali oluyor mu?
Var, var. Her şeyde bir şeyin tekrarlama olasılığı var.
Hı hı.
Her şeyde bir başarısız olma ihtimali var. Önemli olan oranlar. Bel fıtığının tekrarlama oranı yüzde üç beş. Program başında söyledik.
Hı hı.
Sadece bu çevresel etkenler değil, ailesel yatkınlık da mevcut.
Evet.
O zaman ailesel yatkınlığı mevcut olan insanların özellikle hele hele anne baba tarafında fıtık olgusu veya eklem problemleri fazlaysa çocuk yaştan itibaren çocuklarınıza egzersiz yaptırın. Onlara hareket etme alışkanlığını kazandırın. Bunu yaptırdığınız zaman onların hem fıtık olma ihtimalini en aza indiriyorsunuz, hem de herhangi bir fıtıkla ilgili cerrahi işlem yapıldığı zaman tekrarlama olasılığını en aza indiriyorsunuz. Şimdi terazinin bir kefesini hekimlikte aslında biz şunu yaparız, kar zarara bakarız.
Hı hı.
Fıtık ameliyatını olduğu zaman kendi sonuçlarımdan örnekler vereceğim. Mikrodiskektomi dediğimiz mikro cerrahi yolla yapıyoruz. yüzde doksana yakın başarı var.
Hı hı.
yüzde üç beş klasik kitaplar tekrarlar diyor. Yani kabul edilebilir oran yüzde üç beş. E şimdi siz cerrahınızı seçerken herhangi bir yerde olabilir, herhangi bir şey olabilir ya da herhangi bir şeyi seçerken tanımanız gerekiyor, araştırmanız gerekiyor. Oranlara bakmak gerekiyor. Oranlar eğer yüzde üç beş veya altında kalıyorsa, yüzde doksanlık başarı varsa ve o şekilde ağrı içinde kıvranıyorsunuz, ayağınızda kuvvet kaybı var ve hiçbir şeyden fayda görmüyorsunuz. Yapacak başka bir şeyiniz yok. Ama yüzde üç beş tekrarla ben ameliyat olmaktan korkuyorum. Ne yapacaksın?
Hı hı.
yüzde doksanlık başarı, bardağın dolu kısmından bakmayı öğretmeliyiz.
Evet.
Hekim olarak bizler hastanın yerine karar vermemeliyiz. Onların anlayabileceği en yalın dille onlara uygun örneklemelerle anlatarak onların karar vermesinde yardımcı olmalıyız. Ben sizin programınız için buradayım. Teşekkür ediyorum. Asıl amacım insanları doğru bilgilendirmek, doğru bilinen yanlışlardan kurtarmak.
Hı hı.
O yüzden yüzde üç beş tekrarlar. O zaman kimse hamile de kalmasın. Hamilelik esnasında da ölüm var. Doğum esnasında da ölüm var. Çocukta da bir şey olabilir. Doğru mu?
Tabii.
Çocuğu doğurduk. Sağlıklı görünüyor ama on yedi yaşına geldi.
Hı hı.
Toplumda hayırsız denilen bir evlat. Bunu üçüncü sayfa haberi olarak eskiden böyle denilirdi gazete küpürlerinde. O zaman kimse çocuk doğurmasın. O yüzden sizin aracınızda şunu söyleyebilirim. yüzde üç beşlik bir tekrarlama riskine karşılık yüzde doksanlık başarıyı kimse görmezden gelmesin. Ama yaptık. Bu sadece cerrahinin kabahati değil ki.
Tabii.
Kişinin ameliyattan sonra da egzersizlerin düzenli yapması gerekiyor. Ameliyattan bir buçuk iki ay sonra yüzmeye başlamalı. Ameliyattan sonra yan dönüp dirsekten destek alıp öyle kalkmalı. Ameliyattan sonra dizleriyle çömelip yerden bir şey alması gerekiyor. Ameliyattan sonra bel egzersizlerine egzersizlerin düzenli yapması gerekiyor. Eğer kiloluysa zayıflaması gerekiyor. Eğer kabızlık problemi olan birisi ise bununla ilgili beslenmeye veya takviye gıdaları alması gerekiyor. Takviye gıdalarla bunu desteklemesi gerekiyor. Eğer alerjik bünyeli ise vücudunun bağışıklığını artıracak takviye gıdaları desteklemeli veya antihistaminik adını, bu ilaç adı değil genel isim, o yüzden söylememde engel bir şey yok. Antihistaminik kullanmalı ya da alerji yapan etkenlerden uzak durmalı. Öksürük varsa ona yönelik olarak çam kozalağı şurubu varsa, ya örnek veriyorum ilaç almayı sevmiyorum. Bir de böyleleri var. İlaç almayı sevmiyorsan git çam kozalağı macununa. Sevmiyorsan git ona uygun tedaviler var, onları yaptır. Ya da doktorunla görüş, sana verdiği ilaçları düzenli kullan. Ama bir şeyler yap. Dolayısıyla öksürüğü, hapşırığı veya işte kabızlığı azaltabilirse, bununla beraber egzersizleri düzenli yaparsa, kurallara uyarsa o tekrarlama olasılığını en aza indirir. Tekrarlar deyip korkup kaçmanın hiç kimseye faydası yok.
Evet hocam.